Şüphesiz ki Superman Homelander'da kapışsa Homelander'ı eşek sudan gelene kadar döver. Onu kesinlikle yener. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olduğunu düşünmüyoruz. Ama Homelander'ın Superman'e üstün geldiği bir nokta var. O da fizik kanunlarından haberdar oluşu. Şimdi sizinle beraber hangi karakterin uçak kurtarma sahnesi daha gerçekçi bunu inceleyelim. Düşen uçağınıza Homelander'ın değil Superman'in yardım etmesini istiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildiğiniz gibi 500 tane farklı Superman ve yüzlerce Superman filmi olduğu için benim kastettiğim şu filmdeki şu sahne. Bununla karşılaştıracağımız sahnede Homelander'ın ben bu uçağı kurtaramam dediği sahne. Şimdi öncelikle Homelander'ın sahnesini ele alalım. Homelander'ın sahnesini inceleyecek olursak, bu arada kusura bakmayın Türkçe kayıt alamıyorum. Daha doğrusu Netflix, Amazon Prime gibi platformlar ekran kaydı alıp YouTube'a koyduğumda direkt telif attığı için elimizde ne görsel varsa onunla idare edeceğiz. Fakat diziyi izleyip de bu sahneyi bilmeyen veya bundan etkilenmeyen zaten yoktur. Homelander ve Queen Maeve uçak korsanları tarafından kaçırılmış bir uçağa geliyorlar. Homelander bu korsanları öldürürken yanlışlıkla pilotu öldürüyor. Bir yandan da kokpiti parçalıyor. İkisi de daha sonra bu uçağı nasıl güvenli bir şekilde indirebileceklerini tartışıyorlar. Queen Maeve'in önerdiği çözüm Homelander'ın uçağın dışına çıkması, uçağı alttan ittirmesi, havada tutması ve bu şekilde insanların ölmemesi yönünde. Ancak sorun şu ki Homelander aşırı güçlü bir sup da olsa kendisinin bile uçağı kaldıramayacağını söylüyor ve şu şekilde ekliyor. Benim ivme kazanabileceğim bir yer olmadığı için uçağı taşımam imkansız diyor. Yani uçma yeteneğini kullanmak için bir yerden ivme kazanması gerekiyor. Yani bir momentum kazanması gerekiyor. Havada bu momentumu kazanabileceği herhangi bir yer olmadığı için uçağı taşıyamayacağını söylüyor. Bu arada Homelander uçağı taşıyabilecek güce evet sahip olabilir ama bu durumda da uçağa zarar verme riski çok yüksek. Kendisi de bunu söylüyor ve diyor ki eğer uçağı taşımayı denersem uçak ikiye bölünür. Ve bu dediği gerçekten çok mantıklı çünkü biliyorsun yani fizik. Neticede bir uçak dediğim boşken 90 ton falan, içine işte insanları, yakıtını, şunu bunu koyunca ağırlığı 150 tonlara kadar çıkabiliyor. 150 tonluk bir uçağı da iki elin kaldırması çok büyük bir basınç oluşturuyor. Buna geleceğiz. Superman'in senaryosuna döndüğümüzde de Superman'in uçma yeteneğinin kendine ait bir aurası olduğu yönünde iddialar mevcut. Yani Superman aslında uçarken veya bir şeyi uçururken dokunduğu şeyi de onunla beraber uçabilir hale getiriyor. En azından Superman'in uçma yeteneğiyle alakalı böyle bir açıklama var. Fakat eğer gerçekten dokunabildiği şeyleri uçabilir hale getiriyor olsaydı bu sahnede uçağın burnu ayakları yere değdiğinde içine çökmezdi. Yani Superman'in ayakları yere değdiğinde elleri uçağın içine doğru çöküyor. Bu da demektir ki uçak uçmuyor. Superman uçağı taşıyor. Bu arada bildiğiniz gibi var olan en güvenli taşımacılık yöntemi uçaklar olmasına rağmen uçaklar aslında aşırı dayanıksız taşıtlardır. Sorun şu ki bu dayanıksızlık uçağın kullanıldığı materyalden falan gelmiyor. Onun boyutundan geliyor. Şimdi bir şeyin boyutunu alıp aşırı miktarda büyütürseniz, yani çok büyük bir hale getirirseniz dayanıklılığını bir o kadar azaltırsınız. Bu yüzden bu da size şöyle bir sorun ortaya çıkarır. Bir uçağı burnundan tutup yere bu şekilde indiremezsiniz. O uçağı burnundan tutup taşıyabileceğinizi de zaten varsaymıyorum. Bu uçağı tuttuğunuz anda Superman'i örnek olarak kullanırsam Superman bu uçak üstünde, Superman üstünde bu elleriyle böyle yukarıda uçağı tutuyor. Uçağın burnundan tuttuğu anda bir anda bütün uçağın Superman'in üstüne çöküp onun içine girmesini, geçmesini, etrafını sarmasını ne denir orada? Ya işte bu uçağı böyle eliyle havada tutuyor ya böyle. Uçak böyle havada böyle tutuyor böyle yukarı doğru. Normalde öyle bir durumda uçak, şöyle göstereyim hatta, bu uçak Superman böyle tutuyor bunu. Normalde bu durumda uçak böyle zop diye Superman'in üstüne iner.
Yani sen uçağı burnundan tutup böyle havada tutamazsın. Uçak o kadar dayanıklı değil. Uçağın içinde o kadar dayanıklı bir kiriş de yok. Uçaklarda mesela kanatların içi yakıt dolu, kanatlar ağır. Bu kanatlardaki ağırlığı alıp gövdeye aktaran belli başlı taşıma organları var. Belli başlı yapılar var. Ama mesela uçağın içinde boydan boya giden aşırı sağlam metaller olmasına rağmen sen bunlardan tutup uçağı o şekilde sabit tutamazsın. Veya böyle uçağı tutup valiz indiriyormuş gibi aşağı doğru indiremezsin. Yani Superman'in yaptığı hareket uçağı tutup buradan böyle aşağı doğru indirmesi. Burada en tepede hadi bir şekilde sabit tutabildi diyelim uçağı. Birazcık eğdiği anda bütün momentum, o bütün dönme isteği, uçağın oluşturacağı kuvvet çarpı kuvvet kolunun oluşturacağı bütün etki Superman'in iki avucunun içinin içinde birikecek. Yani bütün ağırlığı, bütün momentumu bu iki avucunun içinde. Bunları niye taşıyorsa? Yani bütün momentumu iki elinin içinde taşımak zorunda. Maalesef uçak yapımında kullanılan metallerden hiçbiri de bütün uçağın ağırlığının oluşturduğu momentumu ufacık bir noktada sağlam bir şekilde tutabilecek kadar güçlü değil. Bu nedenle Superman sahnesinde görmemiz gereken şuydu ki Superman uçağı bir tık eğdiği anda uçağın lop diye aşağı inmesi ve bir anda tekrar yere düşmesiydi. Veya Superman o uçağı bu şekilde yukarıda tutuyorken uçağın Superman'in tepesine böyle böyle Superman'in üstüne çok diye kapanacak. Ne demek istiyorsan kelime bulamadım. Yani her şekilde Superman'in uçağı kaldıramaması gerekirdi. Çünkü uçak sizin onu iki elinizle tutup kaldırabileceğiniz kadar sağlam bir şey değil. Peki Superman'imizi şimdi Homelander olarak kabul edelim. Homelander uçağı kurtarmayı deneseydi ne olurdu? Aslında bize bunu göstermiyorlar ama Boys'un çizgi romanında Homelander aslında uçağı kurtarmayı deniyor. Uçağı kurtarmayı denerken tam olarak bize söylediği gibi uçağı ortadan yukarı doğru ittiriyor ve uçağı ikiye bölüyor. Bu da gayet mantıklı. Size bunun en güzel örneğini şöyle anlatabilirim. Superman gibi veya Homelander gibi aşırı güçlü karakterlerin elleriyle uçağı taşımaları iki elinizde birer iğne ile bir karpuzu taşımanıza benzer. İğnenin ucunun yüzey alanı çok küçük olduğu için, yani karpuzun yüzeyine göre çok küçük olduğu için karpuzu delmeden bu karpuzu iğnelerle taşımanız imkansız. Bunun aynısı Homelander veya Superman'in elleri için de geçerli. Ellerin yüzey alanı toplam uçağa göre çok küçük olduğu için uçağı bu şekilde alttan ittirmeye çalıştığınızda bütün uçağın ağırlığını sadece iki avuç içiniz kadar bir alanda taşımanız gerekecek. Bu da muazzam bir basınç oluşturur. Bu da az önceki örnekteki gibi karpuzu iğneyle delmeye benzer. Yani uçağın yüzeyini bir anda delip onu rahatlıkla ikiye ayırırsın. O yüzden evet, belki birebir kapışmada Superman Homelander'ı gerçekten yok edebilir. Ama iş gerçek dünya fiziğine gelince Homelander'ın Superman'in içinden geçtiğini söyleyebiliriz. Yok, hiç yok ya. Uçağı taşıyan imkansız yani. Uçağı iki elinde taşıman imkansız. Herhangi bir karakterin uçak taşıması imkansız. Herhangi bir filmde uçak taşıyan bir süper kahraman görüyorsanız bunun imkansız olduğunu direkt olarak kafanıza yazın. Hiçbir süper kahraman bir uçağı taşıyamaz. Ha, neyi taşıyabilirsin? Mesela böyle 2. Dünya Savaşı'nda kullanılan böyle ne bileyim işte Mustang neydi? P-45 Mustang miydi? Yani öyle şekil şukul uçakları bu şeyde Top Gun'da Reis'in en sonunda kullandığı uçak var ya artistik yaptı. O öyle hani ufak tefek uçakları belki kurtarabilirsin ama bir yolcu uçağıymış, bir işte özel jetmiş falan filan böyle büyük uçakları elinde taşıyıp bir yerden bir yere kaldırma indirme falan imkansız yani, öyle bir şansı kesinlikle yok. Bu arada çok konuyla alakası bir şey söyleyeceğim. Teke tek kapışmada gerçekten Homelander Superman'e Yenilir. Yani kazanma ihtimali yok gibi bir şey güç olarak. Ama Homelander ve Superman böyle bir dövüşse, bayağı ringin içinde birebir kapışma değil de böyle her şeyini kullanarak dövüşse çok net Homelander kazanır. Homelander çünkü süzme orospu çocuğu. Yani Superman'in o karakterde birine karşı kazanma imkanı kesinlikle yok. Çok çok iddialıyım bu konuda. Yani Homelander'la Superman'i ringe koy. Teke tek yani 1v1 kapışsınlar. Tamam, Superman döver. Ama Homelander'la Superman birbirine düşman olsunlar. Bu düşmanlığın kazananı kesinlikle Homelander olur.